Aras Erdem.
Başhekimim.
Kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Beni yüz yüze kovmaya geldiyseniz şansınıza küsün. Ben İngiltere yolcusuyum.
Hocalarına istifa edin dediğim için bana böyle kızgınsın. Haklısın. Ama kalp damarın rakamlarına hiç baktın mı Aras Hocam? En yüksek hastane enfeksiyon oranı. En kötü hasta bakımı.
Sana bir şey söyleyeyim mi? O dosyalar benim önüme gelseydi, o rakamları ben görseydim, senin yaptığının aynısını yapardım. Çok haklısın yani.
O zaman sana bir soru. Bölümde en az ameliyatı sen yapmışsın. Neden? Ameliyat yapmayı sevmeyen biri. Neden cerrah olur?
Ne alakası var? Ameliyat benim hayatım.
En az faturalandırma da sende.
Evet, çünkü hastalarımın ameliyata ihtiyacı yoktu. Birine yardım etmenin tek yolu onu bıçak altına yatırmak değildir başhekimim. Bunu öğreneli çok oldu.
Şimdi bütün bu bilgiyi, birikimi alıp İngiltere'ye gidiyorsun öyle mi?
Evet, gidiyorum.
Ah, kim bu yakışıklı, oğlum mu?
Yok, o yakışıklı benim yeğenim.
Ama benim sana başka bir teklifim var.
Teklif?
Gitme İngiltere'ye. Bu hastanede kal. Kalp damar cerrahisinin bölüm başkanı ol. Sana tam yetki. Baştan kuru bütün bölümü Aras Hocam. Bu da yeni görevindeki ilk hastan olsun hocam. Başka yere sevk edemiyorum. Biraz acil.
Ceza infaz sevk edemezsin. Prosedürü uzun sürer, ayrıca hiçbir hastane bu riski göze alamaz. Evet, çok acil. Ben bu ameliyatı yaparım. Ama o kadar. Sonra vedalaşırız başhekimim.
Bence o konuyu sen bir daha düşünürsün. Kolay gelsin. Kapıyorum kapıyı.
Hı hı.
Sağ ol.
Üç numaralı ameliyathaneye hazırlayın, geliyorum.
Konuşuruz. Aras. Ameliyata mı?
Evet. Sen mi söyledin başhekime?
Evet. Sen İngiltere'ye gitmeden bir kıyak yapayım dedim.
Hmm, öyle mi? Asıl kıyağı başhekim yapmaya kalktı ama ne haber?
Nasıl yani?
Bana bölüm başkanlığı teklif etti.
Şaka yapıyorsun. E sen hep bunu istemiyor muydun harika? Ya sen değil misin her nöbette benim başımın etini yiyen, derin benim kesin bölüm başkanı olmam lazım diye? Tamam işte daha ne?
Evet. Güzel olabilirdi ama çok geç. Kararım kesin.
Aras gerçekten gidecek misin? Yani seni burada tutan hiçbir şey yok mu?
Bir saniye. Tamam hazırlayın geliyorum. Ameliyata gitmem lazım. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Gelin. Galiba kalmak için bölüm başkanlığından daha fazla şeye ihtiyacım var. Tamam mı? Müzik. Hmm.
Ben titriyorum da doktor. Normal midir? Elim ayağım bir tuhaf. İçim çekiliyor sanki.
Korktun mu sen hemşerim?
Bak hele sen de bizim oralardansın hocam.
Ee, Antakyalıyım. Sen nerelisin?
Adana.
Ee, ya Adanalı adam korkar mı ya?
Ya önüme aslan çıksa korkmam da bıçak altına yatıyorsun ha. Ne olur ne olmaz.
Sen hemşerine düştün, şanslı adamsın. Hiç merak etme.
Ne güzel doktor çıkmışsın bu hocam.
Biz harcandık gittik.
Öyle deme şimdi.
Yok yok öyle. Baba erken öldü. Sekiz kardeş. Biz de bulduğumuz bir yola düştük. Bazı şeyler kader var.
Kolay gelsin hocam.
Bir süre.
Kolay gelsin. Hocam. Geçmiş olsun.
Başhekimim.
Kaç bin oldu?
Ee, pardon anlamadım.
Adım bu sabah kaç bin oldu?
Aa, bilmiyorum, saymadım ama epey oldu sayenizde.
Çok iyi.
Elçilerin durumu gayet iyi. Ee, ikisi hiperbarik odada, diğerleri katı çıkarıldı, durumları stabil.
Tamam. Şahane.
Aras Hoca da ameliyata girdi.
Çok iyi.
Yani.
İyi gidiyoruz ha. Ne Ebru? Çok iyi.
Aa, bir dakika. Bu arada bir de gazeteciler vardı.
Olsun. Gazeteciler olsun Ebru. Çok iyi.
أخي أنا خايف. لا تخاف، أنا بعرف شو رح ساوي.
Acilin önündeler başhekimim. Sizden açıklama bekliyorlar.
Başhekimim.
Tamam Bekir, sağ ol.
Başhekimim, elçilerin son durumu nasıl?
Zehirlendiler mi gerçekten yoksa bir kaza mı, kasıt var mı acaba?
Hastalarımızın ilk müdahalesi yapıldı arkadaşlar. Size süreçle ilgili açıklama yapılacak, merak etmeyin.
Bir cümle alsaydık başhekimim.
Ufak bir açıklama yapsak.
Bir müsaade edin bana arkadaşlar.
Bunu da yazdım bir kenara Hasan.
Hasan'ı bizzat ben aradım Suzan Hocam. Sizi havalimanına götürmek yerine hastaneye getirmesini ben istedim.
Baş edemedin galiba.
Basın danışmanımız olmayınca bir de hareketli bir gün oluyor biliyor musun? Belki kararını etkiler diye düşündüm.
Basın bende.
Suzan Hanım.
Suzan Hanım bir açıklama yapacak mısınız?
Ee, arkadaşlar basın açıklamamız birazdan olacak. Sizden sadece biraz sabır rica ediyorum.
Küçük bir şey alsak.
Birazdan. İyi günler.
Suzan Hanım kaçta yapacaksınız açıklamayı acaba?
Odama geçip sonra seni bulacağım. Bu arada hakikaten elçiler ne durumda?
Gayet iyiler. Hiçbir problemleri yok.
Ne zaman taburcu edeceksiniz bizi? Bir şeyimiz yok işte. Bırakın gidelim.
Beyefendi lütfen yardımcı olun bana. Lütfen odanıza döner misiniz?
Doktor yok mu burada? Yetkili kimse yok mu?
Ne oluyor? Sorun nedir?
Beyefendi taburcu edilmek istiyor başhekimim. Ama Sezen Hoca bu gece burada kalsınlar dedi.
Taburcu olmak istiyorsunuz öyle mi?
Evet, iyiyim gördüğünüz gibi. Yetkili birini çağırın, beni taburcu etsin hemen.
Anladım.
Sayın Büyükelçim, Merhabalar, Doktor Suzan Mayer.
Tanıyorum sizi.
Beyefendi de hastanemizin başhekimi Barış Güvener. Ee, sizi maalesef taburcu edemeyeceğiz ama başka bir isteğiniz varsa elimizden ne geliyorsa yapmayı çok isteriz. Öyle değil mi başhekimim?
Elimizden ne geliyorsa.
Zorla mı tutacaksınız yani?
Estağfurullah Sayın Büyükelçim, olur mu öyle şey? Ben hemen bir dosyanıza bakayım sizin. Madem taburcu olmak istiyorsunuz, buyurun olabilirsiniz.
Hay Allah razı olsun.
Ne demek? Ama taburcu olmadan önce sizi birkaç konuda uyarmam lazım. Doktorunuzun tavsiyesine karşı çıkarak taburcu olmak istediğiniz için şunlara dikkat etmeniz lazım.
Herhangi bir uyuşukluk hissi, beyin hasarı, kalp durması, ani bilinç kaybı yaşanabilir.
Bir de ayıptır söylemesi Sayın Büyükelçim, ani rektal kanama. Bunları kabul ettiğinize dair şuraya bir imza atarsın.
Anladım. Kalayım ben. Anladım.
Peki, nasıl isterseniz. Yarına kadar misafirimizsiniz o halde.
Geçmiş olsun.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Her şey yolunda gayet iyi dediğin bu muydu?
E iyi işte bak ne güzel yürüyor. Siz nasılsınız Büyükelçim?
Teşekkür ederim. İyiyim. Allah razı olsun. Susmayacaktı başka türlü.
Geçmiş olsun.
Sağ olun.
İyi istirahatler, buyurun. Öğlen buradan söylüyoruz, benimki soğansız.
Asıl derdi daha ünlü bir hastaneye gitmekti, taburcu olmak falan değil biliyorsun değil mi?
Farkındayım ama hiç merak etme. Burası da birkaç aya eski güzel günlerine geri dönecek. Bu işi hallettik. Kaldı bir basın toplantısı. Bu gazla onu da hallederiz diyorum ha.
Biz artık bir konuşabilir miyiz lütfen?
Ha.